Gönüllerin mehtapla dolduğu şehir, gök dostlarının yaren olduğu şehir. Seni daha nasıl anlatmalı? Sana hangi nazarla bakmalı? Senin için daha neler neler yapmalı? Yetmez uğrunda vereceğim can. Ellerimden tutsa bütün yıldızlar, dolunay kulağıma seni fısıldar. Benim davam, benim sevdam, benim Bursa'm. Bursa çok güzel bir şehir. Bursa çok özel bir şehir. Kadim medeniyetimizin başkenti tabii, ilk başkenti, kurucu başkenti ve beraberinde bu özellikleri ziyadesiyle taşıyan, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehir Bursa. Bizim de Bursa'yı tanıtmak, bütün dünyaya anlatmak gibi bir derdimiz var. Türk medeniyetinin de önemli beşik noktalarından bir tanesi burası. Yakıştı da Bursa'ya diye düşünüyorum. Hem Türk Dünyası Kültür Başkenti ile alakalı hem de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı da böyle bir geceye hep beraber şahitlik etmiş olduk. Kutluyorum. Onların yapacakları her güzel çalışmada her zaman yanlarında olacağımı da ifade etmek istiyorum. Mart ayının sonunda Nevruz'la beraber başlayacağız inşallah. Ve bu yaz dolu dolu geçecek. Farklı ülkelerden misafirlerimiz olacak. Ve bu tabii Bursa'yı da bütün dünyaya tanıtma imkanına sahip olacağız.